Taziye Evi Projesi temel atma törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün vatandaşlarımızın zor zamanlarında bir araya gelip dayanışma gösterebileceği çok özel bir projenin ilk adımını atmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Silivri Belediyesi olarak Selimpaşa Mahallesi'ne kazandıracağımız Taziye Evi projesinin hep birlikte temelini atacağız. Programımıza başlamadan önce sizleri Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Teşekkür ederim. Şimdi de bu anlamlı projenin hayata geçmesine katkı sunan kıymetli bağışçımız Sayın Cihan Çoban'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, değerli Silivrililer, kıymetli misafirler. Ee, rahmetli babam yardımlaşma ve dayanışma konusunda hayatındaki ilkelerinden bir tanesiydi. Bu vesileyle sizlerin sayesinde onu tekrar burada hatırlamış olacağız. Umuyorum ki bu taziye evimiz toplumumuzdaki merhamet, yardımlaşma, dayanışma duygusunu daha da pekiştirecektir. Ben burada Sayın Belediye Başkanımıza, Silivri Belediyesi'ndeki yetkililere bu hayra vesile oldukları için minnettarım. Burada emeği olan tüm arkadaşlara da tekrar teşekkür ediyorum. Katılımınız için yürekten teşekkür eder. Taziye evinin hayırlı olmasını dilerim ilçemize.
Sayın Cihan Çoban'a konuşmaları için çok teşekkür ederiz. Şimdi Selimpaşa Mahallemizin değerli muhtarı Sayın Murat Kanbay'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, başkan yardımcılarım, değerli meclis üyelerim, değerli basın mensuplarım, sevgili Selimpaşalılar, kıymetli misafirlerim, değerli muhtar arkadaşlarım, Şoförler Odası Başkanı aramızda, hoş geldiniz sizler de. Belediyemizin projeleri arasında yer alan Selimpaşa Taziye Evi temel atma töreninize hoş geldiniz. Acılarımızı paylaşmak ve toplumsal birlikteliğimizi güçlendirme amacıyla hayata geçirilen bu projenin Selimpaşa'mıza hayırlı olmasını diliyor. Bu anlamda projenin hayata geçirilmesinde büyük katkıları olan Belediye Başkanım Sayın Bora Balcıoğlu ve ekibine mahallem adına sonsuz teşekkür ederim.
Sayın Muhtarımıza konuşmaları için çok teşekkür ederiz. Ve şimdi acılar paylaştıkça hafifler diyerek Silivri'mizde zor günlerde vatandaşlarımızın yanında olacak bu eserin hayata geçmesinde öncülük eden Silivri Belediye Başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, değerli yöneticilerimiz, kıymetli muhtarım, Selimpaşa'nın çalışkan muhtarı, değerli çalışma arkadaşlarım, belediye başkan yardımcılarımız, meclis üyesi arkadaşlarım, kent konseyi, sanayi sitesi başkanı, şoförler odası başkanı, çok değerli Büyükşehir Belediye Meclis üyesi arkadaşım, değerli Selimpaşalı hemşerilerim, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli komşularım, değerli Selimpaşalılar, böylesine güzel bir, anlamlı bir buluşmada sizlerle bir arada olduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi enişten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Evet, bugün insan olmanın, birlikte yaşamanın, aynı zamanda omuz omuza durmanın da kısacası komşu olmanın ne demek olduğunu hatırlayacağımız, yeniden hatırlayacak bir yapının temelini atmak için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, sabah erken, hava sıcak ama özellikle bu tarz işlerde böylesine güzel bir, anlamlı bir katılımla e, sizlerle birlikte olmak inanın gerçekten gurur verici. Demek ki hemşerilerimiz işe sahiplenmiş e, diyoruz. Bu çok önemli, çok değerli. Bu birlik ve beraberliğe sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü bizi biz yapan en önemli şey buradaki birlik ve beraberliktir. Kıymetli hemşerilerim, e, özellikle Taziye Evleri projemizin ilkini Selimpaşa mahallemizde hayata geçiriyoruz. Yaklaşık dört bin iki yüz metrekarelik bir alanda altı yüz yirmi metrekare inşaat alanına sahip olacak Selimpaşa Taziye Evi projemiz içinde kadın erkek ayrı mescitleri olacak. E, Selimpaşa e, özellikle gerek Silivri'mizin nüfus bakımından da e, yoğun mahallelerinden bir tanesi. E, toplu ikram alanlarının taziye alanlar, alanlarını da e, barındıracak olan bu tesis, ahşap mimarisiyle kültürel dokumuza uygun tek katlı ve depreme dayanıklı bir e, yapı olacak. Aynı zamanda afet anlarında da bir sığınma yeri olarak, toplanma alanı olarak da hizmet verecek. Yani sadece bugünü değil yarını düşünerek de e, planladık. Ama bu projeye yalnızca e, teknik bir yapı olarak biz bakmıyoruz. Biz bu projeye vicdan meselesi olarak bakıyoruz. Çünkü biz belediyeciliğe yalnızca betonla, demirle, ben bunu her zaman vurguluyorum, metrekare hesabıyla değil, vefayla, vicdanla, insan sevgisiyle bakıyoruz. Değerli dostlarımız, bakın yakında açılışını yapacağımız yaklaşık yirmi, Park Bahçeler Müdürümüz burada, yirmi sekize yakın parkımız var. Açılışını yapacağımız bekliyor, hazır, bitmiş. E, sağlık ocağı yatırımlarımız var. E, kültür merkezi inşaatımız var. E, ama biz bu kente sadece parklar, yollar, tesisler kazandırmıyoruz. Biz bu kente aynı zamanda dayanışmayı, komşuluğu, vefayı, saygıyı, duayı, merhameti de kazandırıyoruz. Çünkü bizim belediyecilik anlayışımızın merkezinde insan var. Çünkü biz her şeyden önce bir arada yaşamanın hukukuna, ahlakına, vicdanına inanan bir anlayışın temsilcisiyiz. Bu anlayışla çıktık yola. Daha yolun başında dedik ki bizim belediyecilik anlayışımızda kimse geride kalmayacak. Neye inanıyormuş, nasıl yaşıyormuş, hangi siyasi görüşe aitmiş hiç umurumuzda değil. Bizim için önemli olan nef- nefes alıp vermesi, Allah'ın yarattığı en kutsal varlık insandır. Her zaman söylüyorum. Biz böyle bakıyoruz. Biz sadece güzel günlerde değil, vatandaşlarımızın başı sıkıştığında, canı yandığında, dara düştüğünde de onun yanında olacağız. İşte bugün temelini attığımız bu taziye evi tam da bu anlayışın bir ürünüdür. Bakın bazen çok büyük projeler yaparsınız, heyecan uyandırmaz ama küçük dokunuşlar vardır. Büyük maliyetlerle büyük yatırımlar ortaya koyarsınız ama o toplumda karşılık bulmaz. Az önce dediğim gibi küçük dokunuşlar, küçük başarı öykülerine ihtiyacımız vardır. Yeri gelir küçük gibi görünen bir dokunuş bir İhtiyaç anına cevap verir, bir gönle değerse işte o zaman vatandaş o yapıyı sahiplenir. O zaman belediyecilik gerçek anlamına kavuşur. İşte bu projede tam da öyle bir projedir. Taziye evi sadece bir bina değil. Ee, az önce bahsettik, muhtarımız da söyledi, kıymetli hayırseverimiz de söyledi. Acının paylaşıldığı, hüznün dayanışmayla hafiflediği, gözyaşının birlikte silindiği bir yerdir. Bizim inancımızda vardır. Acılar paylaştıkça hafifler. İşte biz de bu acıları paylaşacak, vatandaşımızın yasını birlikte tutacak, onların derdine ortak olacağız. Değerli hemşerilerim, bu anlamlı projede çok özel bir teşekkürü de ifade etmek istiyorum. Silivri'mizin hayırsever ailelerinden Çoban ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Merhum Merhum Asaf Çoban abimizin ismini yaşatmak, bu hayırlı yapıya destek olmak isteyen aile fertleriyle birlikte bu projeyi el ele verdik ve bugün temelini atıyoruz. Özellikle bugün aramızda bulunan, ilk konuşmamızı yapan Sayın Cihan Çoban'a bu kadir şinaslıkları için hem kendi adıma hem de Silivri'de bulunan bütün hemşerilerim adına yürekten teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun, Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah diyorum. Bu yapı tamamlandığında nice Selim Paşalı komşumuzun hüznü, hüznüne ortak olacak ama biz o zamanda da burada olacağız. Onların acılarını paylaşacağız. Yeri geldiğinde bir sandalyede oturacağız, hep birlikte acıları paylaşacağız. Yeri geldiğinde bir tabakta ikramı hep birlikte bölüşeceğiz. Ama hiçbir hemşerimizi asla yalnız bırakmayacağız. Asla sırtımızı dönmeyeceğiz. Çünkü Silivri birlikte güzel diyoruz biz. Silivri omuz omuza güzel, Silivri yan yana durdukça daha güçlü gözüküyor. seksen bir ilden yaşayan hemşerimizin bir kabul ettiği, burayı memleket olarak kabul ettiği bir huzur adasıdır. Bizim bu şehre borcumuz var. Evlatlarımıza borcumuz var, çocuklarımıza borcumuz var. Onlara iyi bir gelecek bırakmak adına çalışmak zorundayız. Bu güzel yapının hem Selim Paşa'mıza hem Silivri'mize hayırlı olmasını gönülden temenni ediyorum. Emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma, ekibiniz iyiyse güzel orta, güzel işler de ortaya çıkıyor. Ben her zaman söylüyorum, benim Silivri Belediyesi'ndeki belediye başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, meclis üyelerimiz, yani temizlik görevlisindeki arkadaşımızdan tutun da zabıta, zabıta görevlisindeki görev yapan arkadaşlarıma iki bin tane yol arkadaşım var. Biz güçlü bir ekibiz. Silivri Belediyesi güçlü bir ekiptir. Yan yana durduğumuzda üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorunumuz yok evelallah. Hep birlikte daha güzel bir Silivri için, daha dayanışmacı, daha vicdanlı bir kent için çalışmaya, üretmeye, yanınızda olmaya devam edeceğiz. Allah utandırmasın diyorum. Özellikle temelimiz sağlam, gönlümüz bir, yolumuz açık olsun diyorum. Osman Dalkalı abime de kolay gelsin diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza kıymetli konuşmaları için çok teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, değerli bağışçımız ve kıymetli protokol üyelerimizle birlikte temel atma törenimizin ilk betonunu dökmek için sizleri buton başına davet ediyorum. Ben ne dediğini anlamadım. Sen anladınız mı? Hayır. Neyi al, neyi al dedim ben. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun başkanım.